Onat Kutlar kimdir? Onat Kutlar, 25 Ocak 1936 tarihinde Alanya'da doğmuştur. Tam adı Mehmet Arif Onat Kutlar'dır. Aslen Gaziantep'lidir. Ali Rıza Kutlar ve Meliha Kutlar'ın oğludur. Babası bir hakim olduğu için önce Malatya ve İzmir'den sonra 6 yaşında taşındıkları Gaziantep'te çocukluğu ve gençliği geçti. İlk ve orta öğrenimini Gaziantep'te tamamladı. Gaziantep Lisesi'nin çıkardığı “İlke” adlı dergide ilk öyküleri yayınlandı. 1954 yılında Gaziantep Lisesi'nden mezun oldu, felsefe okumak için İstanbul'a gitti, ama Güzel Sanatlar Akademisi Mimarlık Bölümüne girdi. Bir yıl orada okuduktan sonra, ayrılıp İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okudu, son dersinin sınavına girmeyerek okuldan ayrıldı ve felsefe okumak üzere 1961 yılında Paris'e gitti. 2 yıl sonra döndüğünde bir süre Doğan Kardeş dergisinde çalıştı, İstanbul Hukuk Fakültesi.